Arkadaşlar merhaba. Bu videoda voice coil'ler üzerine konuşacağız. Voice coil ses bobini gibi e, anlaşılsa da aslında e, lineer hareket yaptıran bobin e, olarak teknikte geçer. Hoparlörü düşünürseniz şurada bir bobin vardır. Şurada bir mıknatıs vardır. Bu bobin hoparlörün konumuna bağlıdır. E, bobinden akım geçirdiğimiz zaman bobin şu şekilde ileri geri hareket eder. E, buna voice coil diyoruz. Aynı prensiple bir objenin, şöyle bir M kütlesinin bir bobin vasıtasıyla, bobin mıknatıs vasıtasıyla şöyle ileri geri hareket ettirilmesinde de voice coil düzeneği kullanılır. Voice coil e, diğer lineer hareket yapan motorlu sistemlere göre e, çok avantajlıdır. Bu avantajlar e, <clears throat> hareket ettiren nesnenin e, konumu bir sensör vasıtasıyla çok doğru şekilde öğrenilip voice coil bobinle voice coil ile süren kontrol ünitesine geri besleme yapıldığı zaman nanometreler doğruluğunda pozisyonlama kontrolü yapılabilir. Ee, sistemde hiçbir boşluklu eleman olmadığı için backlash e, gibi olumsuzluklar bu sistemlerde olmaz. Fakat e, bu güzelliklerin yanında en büyük dezavantajı hareket mesafesinin çok sınırlı olmasıdır. Birkaç santim, bilemediniz beş santim gibi. Ee, arkadaşlar şimdi bu e, voice coil düzeneği nasıldır, nasıl tasarlanır? Onun üzerine konuşalım. Ben uzun yıllardır bunların şu şekilde çalıştığını sanıyordum. Hatta çok da deneme yaptım. Hep başarısız oluyordum. Şöyle bir mıknatıs alıyorum. Şurası N, alt kutbu S olan silindirik bir mıknatıs. Sonra bunun üstüne daha büyük çapta bir bobin sarıyordum.
Sonra buradan bir akım akıtıyordum. E, kendimce şöyle açıklıyordum bunu. E, bir bobin varsa bunu şu şekilde e, sağ el sol el kuralıyla açıklamaya çalışıyordum. İşte bobin var. Şuradan şöyle bir akım akıtırsam işte N kutbu böyle oluşur. E, N kutbu böyle olursa, burası da N kutbuysa bu bobin aşağı doğru itilir. Akım yönünü ters çevirirsem bu sefer e, bobinin oluşturacağı yukarısı e, S kutbu olur. N kutbu S kutbunu çeker. Bobin yukarı gider diyordum. E, gerçekten de bu prensiple bir bobin sardığınızda mıknatısın üzerinde oynadığını görüyorsunuz. Fakat şöyle bir hareket yapıyor. Şunu e, mıknatıs, silindirik mıknatıs düşünün. Şu da bizim bobinimiz. Şöyle çarpılma hareketi yapıyordu. Sürtünüyor ve dönmek istiyor. Şöyle çarpıyor. Ama aynı zamanda da yukarı hareket ediyor. Ee, halbuki e, voice coil barındıran sistemlere baktığımda böyle çarpık hareketler yapmıyorlar. Direkt e, belli bir yönde hareket yapıyorlardı. Sonradan olayın e, voice coil sistemlerinin bu şekilde olmadığını anladım. İsterseniz şuradaki olaya bir bakalım. Şimdi şöyle bir bobinimiz var. Şöyle bir akım akıtıyoruz. Buna dik olarak da bir manyetik alan oluşturuyoruz bir harici mıknatısla. Ee, şimdi şurası için konuşursak şöyle bir akım akıyor. Şöyle bir fi aksı var. O halde bunlara dik bir F kuvveti oluşacaktır. Yani e, şu bobin e, şu hareket e, mıknatısa şöyle yandan çarpmak isteyecektir. Şurası için bakarsak ne oluyor? Şöyle bir akım var. Şöyle bir e, fi aksı var. Bunda da şöyle şu tarafa doğru gidecek. Burada da e, şurada şöyle gitmek isterken burada da böyle gitmek istiyor. Bu ne demektir? Aslında bunlar birbirini yok edecek gibi görünüyor ama şuradaki en ufak e, e, merkez kayıklığı e, sargı kenarlarının farklı manyetik alanlara maruz kalması anlamına gelecek. Dolayısıyla bir taraftaki kuvvet bir taraftan daha fazla olacaktır. O da çarpılma yönünde olacak. Neyse arkadaşlar, sonuçta voice coil'ler bu şekilde çalışmıyorlar. Peki nasıl çalışıyorlar? Ee, hoparlör söktüyseniz e, şöyle dışarıda bir mıknatıs göreceksiniz.
Bunun ortasında bir demir göbek var. Bu göbek şöyle aşağıya kadar geliyor. O göbeği şöyle çizeyim. Yani şuradaki şu taradığım demir parçacığıyla şu parça aynı. Şimdi şu mıknatısın N kutbu burası, S kutbu da şurası. Şimdi böyle olduğu zaman burası N kutbu, S kutbu şuradan şurayı S kutbu olduğu anlamına geliyor. Ne oluyor? Bu durumda şurada şu şekilde şuradaki hava aralığında şu şekilde manyetik akı akışı oluyor. Şimdi <clears throat> şöyle bir telimiz varsa buna şu şekilde fi akıları geliyorsa şuradan akımı şöyle çizelim. Bu I akımı. Şunla şunu doksan derece olduğuna göre şu dikey gibi oldu ama şöyle olacak aslında. Yeni baştan çizeyim. Şöyle bir iletkenden akım akıtıyorum. Buna şöyle bir fi akısı geliyor. Şöyle bir I akımı akıyor. O halde kuvvet bu yönde olacaktır. F kuvveti. Şurada bakalım. Şöyle bir fi akısı akıyor. Şöyle bir I akımı akıyor. Şöyle bir F kuvveti. Bak, iletken boyunca nereden bakarsanız bakın hep F kuvveti yukarı doğru. Bu da şuraya konmuş bir bobinin yukarı itileceği, yukarı ve aşağı itileceği anlamına geliyor. Uygulamada hoparlörler bu şekildeydi. Uygulamada da çok benzeri kullanılıyor. Ee, farklı şekillerde yapılabiliyor. Şöyle uzunca bir mıknatıs, silindirik mıknatıs. Gene bir çanak içine konuyor. Bu çanağın altı kapalı. Tahmin edeceğiniz gibi çanak demir esaslı bir malzemeden yapılmış. Şu mıknatıs bu demire alttan sıkıca yapıştırılmış. Şurada her yerde eşit mesafe var. Bunun içerisine bir karkas içerisinde bobin sarılıyor. Bunun içine bırakılıyor şöyle. İşte bunun bir tane mili var. Bu mil, yatay çizeyim. Şurada bir mil var. Şurada bizim bobinimiz var. Şurası da olduğu gibi mıknatıs. Şurada bir kızaklı sistem var. İşte bunun üzerinde bir araba var diyelim. Bu arabayla bağlanıyor. Böyle olduğu zaman bobin şu kadarlık mesafe içerisinde hareket ederken şu arabamız da şu kadarlık mesafe içerisinde gidip geliyor. Evet arkadaşlar, bu videoda e, dikkatinize getirmek istediğim sistem voice coil'lerin çalışma prensibi. İlk bakışta şuradaki gibi e, bir mıknatısın üstüne bir bobin sardığımda voice coil e, düzeneği oluşturmuşuz yanılgısına neden oluyor. E, voice coil'ler bu şekilde değil, şu şekilde manyetik alanın yönlendirilmesini gerektiren bir yapıya sahipler. Bir başka videoda görüşmek üzere.